Süt ve süt ürünlerinin fiyatları zamlanıyor. Tüketicinin cebini yakıyor ancak bu artış üreticiye de yansımıyor.
Çiğ süt fiyatlarının destekleme primleri dahil A sınıfı sütte 3.20 olması, market fiyatlarının ise bu fiyatların 3 ya da 4 katı civarında şekilleniyor olması tüketiciler açısından büyük problemler yaratıyor. Bu oluşan yüksek fiyatlardan süt üretimi yapan süt inekçiliğinden vazgeçme ve hayvanlarını kesime göndermekle karşı karşıya kalıyor.
CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, başta yem olmak üzere artan girdi maliyetlerinin besicilik ve süt inekçiliğini yapılamaz boyuta taşıdığını, dövizin yükselmesinin de yem fiyatlarında önemli artışa neden olduğunu söyledi. Süt inekçiliğindeki en önemli parametre olan yem süt hesaplamasına dikkati çeken uzmanlar da çiftçi zarar ediyor diyor.
1 litre süt sattığında en az 1,5 kilogram yem alabilmelidir çiftçi.
1 litre süt satınca ne kadar yem alıyorsunuz? 80 lira, öyle mi?
Yarım kiloya az geç. Yani
Yani 60-70 gram mı alıyorsun?
70 gram falan.
O zaman süt yeminin maliyeti sütün karşılamıyor.
Kilosunu karşılamıyor.
Ziraat mühendisleri yem fiyatlarına yetişemeyen üreticinin hayvanları kesime gönderdiğini söylüyor.
Süt ineği yem fiyatları son bir yılda neredeyse 50 kilogramlık süt yemi 70-80 liradan satılırken 150 liraya çıktı ki bu tarım kredi kooperatiflerinde böyle oldu.
Sadece tarladaki silajı yaptırıp buraya getirmek 2,5 milyon.
Çiftçiler borç yükü altında ezildiğini de söylüyor.
Borçlarımız vardı. Zamanında mal satıp ödeyemedik. Satılmadı. Bankaya taklattırınca 10 liralık borcumuz 50 lira oldu. Haciz geleceğine hayvanlarımızı sattık. 2 tane traktörüm vardı benim. 2 traktörü de sattım.
Uzmanlar üreticiyi desteklemek ve tüketici fiyatlarını kontrol altına almak gerektiğini vurguluyor.
Süt üreticilerine yem desteklerinin ve süt alım fiyatlarının yeterli seviyede yükseltilerek hayvancılığa, süt inekçiliğine devam etmelerini sağlamak gerekiyor. Bunun durdurulması sadece süt alım fiyatlarının baskılanmasıyla değil, tüketici fiyatlarının da baskılanması ve kontrol altında tutulmasıyla sağlanabilir.